Arkadaşlar hepinize merhabalar. Doğal sayılarda bölme videomuzun testleriyle devam ediyoruz. Birinci soru. Bölme işlemi hakkında hangisi yanlıştır? A şıkkı bölme demek gruplama paylaştırma demektir. Bu doğru. Hatırlayın, bölmenin zaten iki anlamı vardı. Birisi gruplama, bir diğeri de ardışık çıkarmaydı. Bölme demek ardışık çıkarmak demektir. Burada zaten söylemiş olduk. A'nın B'ye bölümü A çizgi B ile gösterilebilir. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü bu çıkarmanın az uzunu olmuş oldu. Burada yani ben hangi işlemi gösterdim derseniz çıkarmayı göstermişsiniz diyebilirsiniz. Peki bunun bölmesi nasıl oluyor? Birini üstte birini alta yazdığında A B'ye bölünmüş oluyor. O yüzden yanlış cevabımız Ceyhan. A'nın B'ye bölümü A bölü B ile gösterilebilir. Bu doğru. Burada gösterilmeyen, bakın bununla gösterebiliyorsun. Bununla gösterebiliyorsun. Burada gösterilmeyen üçüncü gösterimi neydi? Şu şekilde slash işareti dediğimiz işaretle de gösterebiliyorduk. İkinci soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 99 bölü 11 9 mudur? Bakın burada 99 bölü 11'i bulmamızın en kolay yolu ters çarpma mantığı. Kaç kere 11 99 eder? Peki 9 kere eder mi? Deneyelim. 9 kere 1 9, 9 kere 1 9. Etti mi? Etti. O zaman cevap 9'dur. A şıkkı doğru. Peki 14 bölü 7 2 midir? Yani 2 kere 7 14 müdür? Evet. 8 kere 9 72 midir? Evet. O yüzden 72 bölü 9 da 8'dir. Doğru. 83 bölü 9 9 mudur? Yani 9 kere 9 83 müdür? Yanlış. Bunun doğrusu nasıl olmalıydı? 81 ettiği için 9 kere 9 şöyle bir şey yazsaydı doğru derdin. Değil mi? Peki hocam şöyle bir şey yazsa ne diyeceksin? Buna bir şey diyemezsin. Çünkü hiçbir şeyin 9 ile çarpımı 83 değildir. O yüzden 83 bölü 9 eşittir şu dediğinde her şekilde yanlış bir şey demiş olursun. Soru 3'e bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 40 bölü 5 8 midir? Evet, 8 kere 5 40 olduğu için 40 bölü 5 de 8'dir. 90 bölü 10 9 mudur? Yani 9 kere 10 90 mıdır diye düşüneceksin. Evet, doğru. İsteyene şu şekilde gösterebiliriz. 9 kere 0 0, 9 kere 1 9. 10 bölü 5 5 midir? Yalan. 10 bölü 5 kaç olmalıdır? Kaç kere 5 10 ediyorsa o olmalıdır. Kaç kere 5 10'dur? 2. Burada 5 yazması yanlış. 2 yazmalıydı. 63 bölü 9 7 midir? Evet, çünkü 7 kere 9 63'tür.
100 ceviz 20 arkadaşa eşit bölüştürülürse kişi başı kaç ceviz düşer? Yani 100'ün diyor içinde kaç tane 20'lik vardır? Yani 100'ü 20'ye bölersen ne olur diyor. Şimdi sen bunu gruplamayla yapabilirsin ama çok uzun sürer. Çünkü 100 tane ceviz göstermen lazım. Sen bunu ardışık çıkarmayla şu şekilde yapabilirsin hatırlarsan. Sonra bir daha 20 çıkarırsın. Sonra bir daha 20 çıkarırsın. Bir daha 20. Bu da uzun sürer. O zaman bunun en pratiği nedir? Kaç kere 20 100 eder diye düşünmektir. Peki 20 kere kaç harbiden 100 eder bir düşünelim. Mesela 5 olur mu diye deneyelim. 5 kere 0 0, 5 kere 2 10. Bakın oldu. Demek ki kaçmış bunun cevabı? 5. O zaman 100'ün içinde 20'den 5 tane varsa 100 ceviz de 20'ye bölündüğünde 5 eder. Bakın bu soru 100 ceviz 20 arkadaşa eşit bölüştürülürse kişi başı kaç ceviz düşer dediğinde de 5 çıkar. 100 ceviz 20'şer tane vererek kaç kişiye bölüştürülür derse de yine 5 çıkar. İkisinin de mantığı aynıdır, bölmedir. Cevabımız 5. Soru 5. Ali 30 TL'yi 5 arkadaşıyla beraber eşit şekilde bölüşürse Ali'ye kaç TL düşer? Bakın burada yapılacak en büyük hata 30'u direkt 5'e bölüp 6 demek. Ama yanlıştır. Niye yanlıştır? Çünkü 5 arkadaşıyla beraber diyor. Bir de Ali var. Kaç kişi bölüşecek bunu? 6 kişi. 30'u 6'ya bölüştürmek, yani 30'u 6'ya bölmek. Kaç kere 6 30 eder? 5. Cevabımız 5 olacak. Aşağıdaki işlemlerin hangisi yanlış yapılmıştır? 49 bölü 7 7 midir? Evet, çünkü 7 kere 7 49'dur. Bu doğru. 147 bölü 147 1 midir? Evet, bir sayı kendisine bölündüğünde cevap ne oluyordu zaten? 1 oluyordu. 18 bölü 0 18 midir? Şimdi böyle bir şey yok. Bunun doğrusu nedir? 18 bölü 1 18'dir. Yani 0 yerine 1 yazmalıydı. Peki ısrarla 0'ı yazar sorarsa, yani 18 bölü 0 nedir derse, bunu ilerleyen senelerde göreceğiz ama burada da merak edenler için verelim. Tanımsızdır. Çünkü böyle bir işlem imkansızdır. Çünkü 18 tane cevizin içinden 0 0 boş paket yaparak kaç tane paketleyebilirsin diyor. Ya sen milyarlarca bile paketlesen 18 ceviz bitmez. Çünkü paketler boş. O yüzden de 18 cevizi paketlemiş olamazsın. Mantık hatası var yani. Bir şeyi sıfıra bölemezsin. Tanımsızdır. Mantıken hatalı bir işlem olur. 4500'ü 1'e bölersek 4500 eder mi? Evet. Şu 18 bölü 1 eşittir 18 örneğinde söylediğimiz gibi herhangi bir sayının 1'e bölümü kendisidir. Burada yanlış cevabımız Ceyhan.
Soru 7 ile testimize devam ediyoruz. Bölme işlemi için yazılan bilgilerden hangisi yanlıştır? A bölü 1 A'dır. Bunu her zaman söylüyoruz. Bir sayı 1'e bölündüğünde cevap ne olur? Kendisi olur. A bölü A 1'dir. Evet, bir sayı kendisine bölündüğünde cevap ne olur? 1 olur. A bölü B C ise A eşittir B çarpı C'dir. Bu ne? Bu hani 20'yi 4'e bölerken cevabı merak ederken kaç kere 4 20 diye sormuyor muyuz? İşte bu bunu söylüyor. Diyor ki bir sayı bir sayıya bölündüğünde cevap neyse o bölünenle cevabın çarpımı orijinal sayıyı vermelidir diyor. Bölme ile çarpmanın ters işlem olduğunu gösteren bir harfli ifade var C şıkkında ve doğru bir ifade. 1 bölü A A mıdır? Bu yalan. Yani A bölü A 1'dir. Bursa şıkkında zaten verilmiş. A bölü 1 A'dır. Bu da Adana şıkkında verilmiş. Ama 1 bölü A diye bu da A'ya eşit olsun diye saçma bir işlem olamaz. Düşünsenize 1 bölü 5 5 olur mu? Şimdi elinde bir tane ceviz var. 5'li 5'i paketleyeceksin, 5 tane paket eder diyor. Olur mu öyle bir şey? Olmaz. 5'li 5'li paketten 5 tane paket için 25 ceviz lazım. Yani şu işlem olur bakın. Ama bir cevizle sen nasıl 25 cevizlik işi yapacaksın? Mantıken saçma bir şey olduğu meydanda. 8. ve son sorumuza bakalım. Elif çarpım tablosunu ezberlemediği için 42'yi 6'ya bölerken hesap makinesini kullanmak istemiş. Normalde 42'yi 6'ya bölerken hesap makinesine ihtiyacımız yok. Kaç kere 6 42 diye çarpım tablosu ezberinden ne diyeceğiz buna? 7 kere 6 42 diyeceğiz. O yüzden de 42 bölü 6 7 edecek. Ancak bizim Elif çarpım tablosunu ezberlemediği için hesap makinesini kullanıyor ve hesap makinesinde de bir arıza var. Nedir o arıza? Basılan her tuş üzerindeki sayının iki fazlasını getiriyor ekrana. Bu hesap makinesiyle 42'yi 6'ya bölmeye çalışırsa bulduğu yanlış sonuç doğru sonuçtan kaç fazla olur? Şu doğru sonuç zaten. Şu dursun bir yerde. Şimdi hesap makinesi yüzünden, hatalı olması yüzünden yanlış sonuca bakalım. Sen 42'yi 6'ya böleceksin ama 4'e bastığında ekran 6 algılayacak, 2'ye bastığında 4 algılayacak. Çünkü 2 fazlası diyor. 6'ya bastığında da 8 algılayacak. Bunların arasında bölme işlemine bastın. 64'ü 8'e bölünce hesap makinesi sana ne verecek cevabı? 8. Çünkü 8 kere 8 64'tür. 64 bölü 8 de 8'dir. Doğru cevaptan kaç fazla buldun? Doğru cevaptan 1 fazlasını buldun.